Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde ne öğreneceğiz? Bugünkü dersimizde unless ifadesini öğreneceğiz arkadaşlar. Unless ne demektir? Belki duymuş olabilirsiniz. Çünkü çok yaygın kullanılan bir ifadedir. Eğer if ifadesini, yani eğer kelimesini duyduysanız arkadaşlar, unless'i de duymuş olabilirsiniz. Çünkü bunlar anlamca birbirinin tam tersidir. If kadar yaygın olarak kullanılmasa da son derece yaygın kullanılır. Peki hocam çok yaygın kullanılmadığı anlamına mı gelir bu? Hayır arkadaşlar, çok yaygın kullanılıyor ama if aşırı yaygın kullanılıyor. O yüzden if kadar yaygın kullanılmıyor. Ama mutlaka bilmeniz gereken ve son derece önemli ifadelerden birisidir. Peki ne demektir? Unless İngilizce'de eğer mazsa ya da eğer mezse şeklinde bir anlam ifade eder arkadaşlar. Yani bu ne demek? Mesela eğer Ali gelmezse, eğer yağmur yağmazsa, eğer Veli öğrenmezse, eğer para yatmazsa, eğer işten atılmazsa gibi, eğer bir şeyin olmaması şartı varsa, yani bahsettiğiniz bir olay var ve o şeyin olmaması şartı varsa kullanmamız gereken ifade unless ifadesidir arkadaşlar. Eğer bir şeyin olma şartı varsa ne kullanıyorduk? O zaman zaten if'i kullanıyorduk. Hocam if'i kullanamaz mıyız bunun yerine? Kullanamazsınız arkadaşlar. Niye biliyor musunuz? Çünkü if unless'in tam tersidir. Ya da şöyle de diyebiliriz. Unless if'in tam tersidir. Ne demişiz burada bakalım. Unless koşul cümlelerinde kullanılır ve genellikle olumsuz durumları ifade etmek için kullanılır. Şimdi if mesela nasıl kullanılır? If derseniz eğer yağmur yağarsa, işte eğer Ali gelirse, eğer Veli öğrenirse gibi cümlelerde kullanılır. Unless nerede kullanılır? Eğer yağmur yağmazsa, eğer Ali gelmezse, eğer Veli öğrenmezse gibi olumsuz cümlelerde de unless kullanmamız gerekir. Yani if'in tam tersidir. Gramer olarak bir farkı da yoktur arkadaşlar. Eğer if'in de ne olduğunu bilmiyorsanız tabii ki o dersimizi de mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hayat İngilizce kanalına gidip İngilizce'de şart cümleleri, İngilizce'de if clauses cümleleri şeklindeki dersimizi izlerseniz if yapılarının ne anlama geldiğini, nasıl kullanıldığını da bilirsiniz. Bunu tekrar vurgulayalım. Unless cümlesinde belirtilen koşul gerçekleşmezse, bakın şu kısım çok önemli işte arkadaşlar. Şu kısım, yani gerçekleşmezse olumsuz bir şart var arkadaşlar. Eğer belirtilen şart gerçekleşmezse ana cümledeki diğer eylem gerçekleşir. Mesela eğer yağmur yağmazsa dışarı çıkacağım şeklinde bir cümle kurduğunuzda yağmurun yağmaması şartı gibi bir şart var. Eğer yağmurun yağmaması gerçekleşirse, yani yağmurun yağması gerçekleşmezse, bir şey olmazsa diğer şey olacak şeklinde bir anlam katar cümleye unless ifadesi. Şimdi bazı örnekler göreceğiz. Bu örnekler üzerinde daha net anlayabileceksiniz arkadaşlar.
Unless you study. Unless neydi? Eğer mazsa. Değil mi? You ne demek? Sen demek. Eğer sen study ders çalışmak demek. Eğer sen ders çalışmazsan, mazsa ifadesi nereden geldi arkadaşlar? Bakın şuradaki unless ile Türkçe cümlemizdeki mazsa ifadesi birbirinin karşılığıdır. Eğer sen ders çalışmazsan, peki ne olur ders çalışmazsan? You won't pass the exam. Pass geçmek demek. You won't pass the exam. Sen sınavı geçemezsin. Exam de sınav demek. Eğer ders çalışmazsan sınavı geçemezsin şeklinde bir cümle kullanmışız arkadaşlar. Mazsa anlamını katan kısım neresi? Tabii ki şu iki kırmızı kısım birbirinin karşılığı. Unless ifadesi mazsa anlamını katmıştır arkadaşlar. Bir sonraki örneğimize bakalım. I won't go to the party. Ben partiye gitmeyeceğim. Won't, will not'ın kısaltılmış hali. Ben partiye gitmeyeceğim. Unless my friend comes with me. Benim arkadaşım benimle gelmezse. Mezse ifadesini Türkçe cümlemize bakın şu mezse anlamını katan İngilizce kısım ne? Unless. Unless, mezse, mazsa demek. Eğer arkadaşım benimle gelmezse ben partiye gitmeyeceğim arkadaşlar. Yani partiye gitmesi için arkadaşının gelmesi lazım. Gelmezse partiye gitmeyecek. Unless it stops raining. Eğer yağmur durmazsa, bakın arkadaşlar şuradaki unless'i yine kırmızıyla göstereyim daha anlaşılır olsun. Eğer yağmur durmazsa, stop durmak demek, rain yağmur yağması demek. Eğer yağmur durmazsa ne olur? We can't go for a walk. Yürüyüşe çıkamayız. Yağmur durmazsa yürüyüşe çıkamayız arkadaşlar. Yani it stops raining. Bu yağmurun yağmasının durması gerçekleşmezse ana cümledeki eylem olan go for a walk, yürüyüşe çıkmak eylemi gerçekleşmeyecek. Bakın böyle düşündüğünüzde if'in anlamca tam tersi olduğunu zaten siz de fark etmişsinizdir. Son bir örnek daha göreceğiz, bitireceğiz. Çok zor bir şey değil zaten, kalıp değil arkadaşlar. Unless çok önemli ama if kadar zor değil. Yani if'le aynı gibi arkadaşlar. If'i öğrendikten sonra unless'i öğrenmeniz çok kolay. Eğer öğrenemezseniz tekrar dersi izleyebilirsiniz. If derslerimizi de izleyebilirsiniz. Emin olun öğrenirsiniz arkadaşlar. Yani bunlar atla deve değil. Sizin yapamayacağınız, öğrenemeyeceğiniz şeyler değil. Yani gelip şu anda bu videoyu açtıysanız, buraya kadar da izlediyseniz demek ki arkadaşlar en azından bir şeylerin farkındasınız. Öğrenmeniz gerektiğinin ve nasıl öğrenebileceğinizin farkındasınız. O yüzden arkadaşlar hiç gözünüzü korkutmasın. Unless'miş, işte diğer yapılarmış, kalıplarmış, kelimelermiş, hiç gözünüzü korkutmasın. Yavaş yavaş hepsini yaparsınız arkadaşlar. Evet, son örneğimize bakalım. She won't buy the dress. O elbiseyi satın almayacak.
Unless it is on sale. On sale demek arkadaşlar indirimde demek. Unless it is on sale. Eğer kıyafet, elbise indirime girmezse, eğer indirimde olmazsa o elbiseyi satın almayacak arkadaşlar. Şimdi unless cümlesinde belirtilen koşul ne? It is on sale. Yani alma şartını arkadaşlar onun indirimde olması. Eğer bu eylem gerçekleşmezse, yani şu unless'in kattığı anlam neydi? Mezse mazsa. Yani bu ifade, bu koşul gerçekleşmezse ana cümledeki eylem olan she won't buy the dress. Elbiseyi almama ifadesi o ikinci durum gerçekleşecek demektir arkadaşlar. Unless kalıbı da bu kadar gerçekten zor değil arkadaşlar. Bu bağlaç koşullu bir ilişki kurar, cümlenin anlamını belirler. O yüzden de son derece önemlidir. Eğer belirtilen koşul gerçekleşmezse, bakın if'ten farklı olarak if'te neydi? Belirtilen koşul gerçekleşirse ana cümlede belirtilen eylem de gerçekleşir demekti. Burada ne var? Belirtilen koşul eğer gerçekleşmezse, yani A olmazsa B olur. X olmazsa Y olur. Veya işte Ali gelmezse Veli gelir. İşte Ankara olmazsa İstanbul olur şeklinde birinci cümlede bahsedilen koşulun gerçekleşmemesi durumunda ana cümlede bahsedilen eylemin gerçekleşeceğini ifade eder arkadaşlar. O yüzden bu nedenle arkadaşlar unless cümleleri özellikle olumsuz durumları ifade etmek için sıklıkla kullanılır. Dediğim gibi bu kadar arkadaşlar. Zor bir konu değil. Zaten çok uzun bir ders de olmadı. Anladığınızı düşünüyorum. Anlamadıysanız tekrar izleyin arkadaşlar. Emin olun anlayabilirsiniz. Kendinize güvenin. Bunlar zor şeyler değiller. Yeter ki disiplinli bir şekilde çalışın. Ayrıca öğrendiklerinizi pekiştirmek veya özel ders almak da isterseniz yine hayatingilizce.com'a giderek kitap setimizi indirebilirsiniz ya da hayatingilizce@gmail.com'a mail atarak özel ders için de benimle irtibata geçebilirsiniz. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimizde görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar.